Asist Analiz'den herkese merhaba. Bugün Beşiktaş gündeminde Ergin Aslan'la yine bir aradayız. Beşiktaş'ın yirmi birinci hafta maçlarının tamamını, Beşiktaş'ın geçtiğimiz yirmi bir haftasını, bugünü ve önümüzdeki günlerde neler yaşanabileceğine dair Ergin Aslan'la Beşiktaş'ı konuşacağız. Başlamadan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Üçüncü programdı sanırım senin programın. Ben bunu geçtiğimiz iki program önce de söyledim. Senin varlığın burası için ciddi manada söylüyorum. Çok değerli. Çok teşekkür ederim. Ve benim için de çok değerli. Bu anlamda bizdeki üçüncü programını yaparken Beşiktaş Ligi ilk yarıyı lider bitirir demiştin. Ee, ve seni ben tebrik ediyorum. Haddim olmadan onu söyleyeyim yani.
Estağfurullah. Şimdi alim ulema olmaya gerek yok. Ee, Beşiktaş'ın o Başakşehir maçı serüveniyle başlayan oyununu, güçlü oyununu, fizik gücünü ve rakiplerin oyununu görünce Beşiktaş'ın bağıra bağıra geldiğini zaten görüyorduk. Bunu değerlendirirken e, gerçekten Beşiktaş'ta oyun olarak oyununa yaklaşabilecek, e, yaklaşan takım yok. Şimdi rakiplerden Galatasaray bir türlü o dinamiği oturtturamadı, inişli çıkışlı. Fenerbahçe yine aynı şekilde evet kazanıyor ama o güçlü oyunu çok fazla gösteremedi.
Hı hı.
Beşiktaş, Sergen Yalçın bu standardı bir oturtturdu ve ta Başakşehir maçından bu yana o standarda devam ettiriyor. Bazı maçlarda da üzerine de çıkarak devam ettiriyor. Ve bize bunu söyleten şey şuydu. O yedi sekiz tane Covid'linin çıktığı haftada, sakatların olduğu haftada acaba maç ertelenecek mi? Beşiktaş sahaya nasıl bir on bir ile çıkacak? on bir bulabilecek mi? Tartışmalarının yapıldığı haftadan itibaren o hafta dahil iyi oyunla kazanınca ve sert ve ağır büyük maçları kazanınca ha dedik burada başka bir şey var.
Hı hı.
Bir şey geliyor. Hocanın potansiyelini zaten biz biliyorduk. Bunun böyle bir kibritinin çakılması lazımdı. O yüzden ben çok şaşırmıyorum. İnsanlar böyle ilk dörde giremeyeceğini falan düşünüyorlarmış Beşiktaş'ın. Şimdi geldiği noktada çok şaşırıyorum. Ben size şaşırıyorum. Ben sizin futbol bilginize, algınıza şaşırıyorum. Samet Hocalı çocuklarla, Hasan Türklerle üçüncü oldu bu takım.
Tabii.
Bilic şampiyon olacağı sezonda iki üç haftayla kaçırıp üçüncü oldu. Yani o iki maçı kazansa şampiyon olacak. Yani e, ne demek ilk dörde giremeyecek? yirmi beş bin tane adam sırf Beşiktaş'ın çocuğu diye mi geldi o stada Sergen Yalçın'a?
Tabii.
Sergen Yalçın'daki potansiyeli görmüyorlar mı? Bilmiyorlar mı? Futbolu ne kadar iyi analiz edebileceğini görmüyorlar. Hiç kimse göremedi. Tamam, siz dediniz ki ilk dörde giremez. Ne kadar güzel dünyaya.
Değil mi? Doğru. Haklısın. Şöyle aslında sezon başında e, maçları konuşalım. Karagümrük maçını konuşalım. Geçtiğimiz hafta Karagümrük maçı çünkü yine çok iyi oynayan, sıfır sıfırı çok iyi oynayan, sette muazzam işler yapan, set oyununda muazzam işler yapan bir Beşiktaş. O maçta e, ligin pas rekorunu kırmıştı. Sonraki Göztepe maçında, dünkü dün akşamki maçta pas rekorunu bir daha kendi rekorunu geliştirdi.
Evet. Evet. Evet.
İyi oynayan bir Beşiktaş var aslında. Bu iki maçı konuşalım. Sonrasında bir geçmişten, yani sezon başından itibaren bugüne geldiğimiz noktada hem hoca, hem futbolcular, hem yönetim hepsini bir değerlendirelim istiyorum ben.
Tamam. Ya iki maçı şöyle değerlendirelim. Galatasaray maçı der, Galatasaray derbisinden çıkmış bir Beşiktaş var. Derbi neresinden bakarsan bak ağır. Ağır bir zeminde oynanmış ağır bir maç ve ondan üç gün sonra oynanan Karagümrük maçında pas rekoru kuruyorsun. Mükemmel bir oyun oynuyorsun. Bu çok ciddi bir fizik kondisyon gerektirir.
Onu da geçtim. Aradan yedi gün falan geçmiyor. Bir üç gün sonra bir maça daha çıkıyorsun.
Hı hı hı.
Yani yedi günde üçüncü maçına çıkıyorsun. Galatasaray, Karagümrük, Göztepe ve üçüncü maçında pas rekorunu kırıyorsun.
Göztepe.
Ve ilk yarıda muazzam bir oyun ortaya koyuyorsun. yüzde seksen topa sahip oluyorsun.
Evet.
Şimdi biz bunları konuşmayacağız. Tamam mı? üç günde bir, haftada bir de değil. Bunu masaya yatırmayacağız.
Evet.
Konuşmayacağız. Ee, efendim hakem Göztepe'den aldı maçı, Beşiktaş'a verdi. Onu bir geç. Orada bir duracağız. Bak. Adalet isteyen varsa gelsin masada konuşalım. Ayrıcalık isteyen varsa ötede oynasın. Bak. Adalet isteyenle sabaha kadar her yerde her şeyi konuşurum. Beşiktaş hakkını da savunurum. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Trabzonspor'un da hakkını savunurum.
Hı hı.
Söz veriyorum buna. Adalet isteyenle. Ayrıcalık isteyenle hiçbir şey konuşmam. Ayrıcalık isteyeni hissedersem sesim yükselir. Sesim yükseldiği gibi orada benden kimse mahallenin delisi muamelesini beklemesin. Öyle değil yani, bu tarafa tokadı vurduk. Hadi o tarafı da çevirelim. Ha, biz to- tokat manyağı değiliz. Kusura bakmasın kimse yani.
Tabii. Tabii.
Öyle bir dünya yok. Oyunu bir konuşalım. Oyunu konuşup hakkını verdikten sonra öbürlerini de konuşalım. Hakem kararlarını da konuşalım. Dediğim gibi adalet isteyin, canımı yiyin. Sabaha kadar konuşurum sizinle. Biz biliyoruz neler olup bittiğini. Bu lig dün başlamadı. Dün başlamadı bu lig.
Tabii ki abi.
Bu lig dün, ben kırk yaşındayım. Bana anlatmasınlar. Herkes yer, ben yemem. Benim çocukluğuma insan der, senin çocukluğuna inmek lazım derler ya. Neler neler bulursun yani futbol travması anlamında.
Tabii ki.
Yaşatılmış travma anlamında.
Tabii.
O yüzden hiç bana onu anlatmasınlar. Önce oyunu bir konuşalım. Bu takım dörde beşe giremez diyenler şimdi zirveye oturduğu zaman o hemen kimya bozuluyor. Dördüncüyken beşinciyken ilke kimse hatırını sormuyor. Yani kimse senin lehine verilen penaltıyı konuşmuyor ha.
Tabii tabii.
on bir on bir maça çık, rakibin dokuz kişi kalsın. Haksız yere atılsın, dokuz kişi kalsın. Sen maçı haksız yere kazan. Kimse demiyor ha sen haksız kazandın diye. Hiç kimse dönüp bakmıyor. beşinci, altıncı, yedinci iken, yarışta yokken.
Tabii. Tabii.
Zirvedesin, taçın bir hafta konuşuluyor. Yani o yüzden zaten çok zirve böyle bir şey. Bir de üstüne Beşiktaş olunca ben anlamıyorum. Yani bir şey bozuluyor. Bir dinamik çok zor mu ya bir takımın hakkını teslim etmek? Çok zor mu? Hocanın hakkını teslim etmek, kulübün hakkını teslim etmek. Daha düşük bütçelerle diğer rakiplerine göre, Fenerbahçe ve Galatasaray'a göre diyeyim en azından.
Hı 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 hı.
Başakşehir'e göre. Onun bile bütçesinin neredeyse maaş bütçesinin yarısı.
Tabii tabii.
Yani çok zor bir şey değil bunu takdir etmek. Bu insanı büyütür. Ama aşağı çekmeye çalıştığın zaman, gerekçe üretip bahane bulduğun zaman kusura bakmasınlar, biz de bu dili kullanmak zorunda kalırız. Hiç sevmediğim ve tasvip etmediğim bir dili kullanıp tasvip etmediğim bir e, görüntüye bürünmek zorunda kalıyorum. Çünkü dediğim gibi yani net anlıyorum amacın adalet olmadığını.
Tabii.
De ayrıcalık ben bana olunca hiç kimse görmesin. Aynı hafta neler oluyor? Bak maçlar kazanılıyor. Öncesi sonrası neler olmuş hiç kimse konuşmuyor. üç saat sonra maça çıkıyorsun. Yok yüzde seksen topa sahip oluyorsun. Pas rekoru kırıyorsun.
Devreye yenik gidiyorsun.
Geriden dönüyorsun. Ee, evet bravo, çok güzel. bir sıfırdan ilk kez dönüyorsun iki bire. Bunların hiçbiri olmamış. Ersin'le Halil'in pozisyonunda penaltı. Çağırsın Suat Arslanboğa.
Evet.
Vardaki Suat Arslanboğa'nın yönettiği maçları çıkartalım hadi.
Tabii.
Hadi buyurun çıkartalım.
Buradan yol olur hocam.
Hadi ya ben kabul ediyorum.
Seyrantepe'ye yol olur buradan yani.
Çağırsın Suat Arslanboğa, tamam mı? Görsün e, Ali Şansalan'ı çağırsın. Versin penaltıyı. Eyvallah. Maç iki iki bitsin. Önemli değil.
Bir, bir problem yok.
Bitsin, ne olacak yani? Beşiktaş şampiyon olmasa ne olacak ya? Ne olacak? Herkes bırakacaklar mı? Bir sene sonra olur. İkisi zaten oluyor. beş altı senede bir oluyorsun yani. Bu, bu, bu değil mesele. Şuna kızıyorum. Tamam mı? VAR hakemi çağırmayan Suat Arslanboğa, Ali Şansalan'ı çağırmayan. Şeyi çıkartalım abi secere şeyi yönettiği maçlarda verdiği kararları. Çok uzağa gitmeden bu sezon. Hadi bir daha uzağa gidelim bir önceki sezon.
Hı hı hı. Ha, tamam.
Hadi bir tık daha gidelim son iki sezon. Üç sezonu çıkartalım. Hangi maçlarda hangi takımlara ne kararlar, ne hatalı kararlar verilmiş. Bu sakın ola ki hep bunu söylüyorum ve söylemek zorunda kalıyorum. İnanmadığım bir pozisyonu meşrulaştırıyormuşum havasına sokmasın. Kesinlikle orasında değilim. Ali Şansalan Ersin Halil pozisyonunda şöyle bir yalan algı oluşturuluyor. Ersin'e faul yapıldı diye verdi diyor. Öyle değil. Ersin'e faul yapıldığı için çalmadı o diyor ve biliyorsunuz bunu. Bile bile diyorsunuz ki Ersin'e faul yapıldığını iddia ederek düdüklü. Değil. N'Sakala pozisyonundan dolayı çaldı. Diyeceksin ki ya o temas faulü gerektirir mi abi? Hani işte sarılar falan çıkıyor o karta da temasa. Hadi gerektirmesin. Ya Larin'in golü gitti şeyde Ankara gücü maçı. Zıpladı vurdu.
Evet, evet, evet. Evet.
Bunun daha hafifi şey diye iptal. Şimdi bunları biz konuşmayacak mıyız? Bir pozisyon üç yanlış bir doğruyu götürüyor anlamında söylemiyorum. Bunları biz konuşmayacak mıyız? Buna kızıyorum. Yoksa bana oyununa geldi ki bir de ya Göztepe'nin penaltısı verilmedi. Tamam seninleyim, sabaha kadar konuşayım bunda, destek vereyim sana. Ama kusura bakmayacaksın. Hepsini kenara atacaksın. Direkt bununla gireceksin. Maç buradan dolayı böyle oldu diyeceksin. Orada bir dakika dur derler adama yani.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Hakem konusuyla alakalı zaten şöyle bir tespitim var benim. E, zaten derbi maçında bunu gördük. E, Halis Özkahya ile Cüneyt Çakır. Ben bunu epey araştırdım, bulamadım. Ha, Cüneyt Çakır'ın yönettiği hangi maçta Halis Özkahya dördüncü hakem olmuş. Halis Özkahya ile Sergen Yalçın'ın kariyerlerinin iç içe girdiği noktalara baktığımızda da Sergen Yalçın e, kariyeri boyunca iki defa atılıyor oyundan. İkisinde de e, teknik direktörken iki defa atılıyor. İkisinde de e, Halis Özkahya var. E, şimdi derbi maçında bir hafta önceye dönüyorum. Derbi maçında Beşiktaş Galatasaray maçında dördüncü hakem Halis Özkahya. Şimdi VAR'a bir bakıyoruz, farklı isimler atanıyor. Yani hani konuşacaksak dediğin konu doğru bence de. Konuşacaksak çok şeyi konuşuruz. Hani konu zaten bize gelmez abi yani, anladın mı?
Tabii tabii.
Hani e, sıra gelmez yani konu öyle olunca.
Beşiktaş'a sıra gelmez. Evet.
Yani devam edelim. Şöyle devam edelim. Ahmet Kaya'nın çok güzel şarkısı var, Yorgun Demokrat diye. Karanlık yollardan geçtik diyor Ahmet Kaya oradan. Sezon başında öyle bir şeydi Beşiktaş. Rio Ave, sonrasında gelen PAOK, PAOK'tan önce Rio Ave vesaire vesaire. Bir problem vardı. Bir problem var. Onu bir şekilde aşan bir Beşiktaş vardı. Sen e, sezonun En başından ortası sonu hem hoca hem futbolcular hem de yönetim anlamında. E baktığımızda da Adem Ljajic'i kazanan bir Sergen Yalçın, bir Beşiktaş var ortada. Bunların tamamını bir nasıl değerlendiriyorsun sen?
Evet. Ya hep deriz ya bak, Beşiktaş e, vazgeçmez. Kötü zamanda olsa da vazgeçmemektir. Beşiktaş'ın asıl olan felsefelerinden bir tanesi de vazgeçmemektir. E, yenilmek değil mesela, vazgeçmemektir. O haftalar tam kapı eşiğindeydi Sergen Hoca. Vazgeçmekle geçmemek arasında bir yerdeydi. Açıkçası tereddüt etmedim değil. Ama hep inanıyordum kendisine. Hep inanıyordum ve her yerde de söyledim. Bak Şenol, burada da defalarca anlattım.
Hı hı hı.
Şenol Güneş bile çalıştırırken Beşiktaş'ı Sergen Yalçın'ın çok büyük teknik direktör olacağını, Abdullah Hoca çalıştırırken her yerde söylüyordum ben bunu. E, kayıtları da vardır yani. Hep inanıyordum kendisine çünkü görüyorum çalıştırdığı takımlardaki futbol zeka ve hamlelerini görüyordum. Bir vazgeçmekle geçmemek arasında gitti geldi o haftalarda. Antep maçı falan yaşanıyor. E, orada bir karar verdi Sergen Yalçın. Baktı ki bir dalga geliyor. Taraftar eleştirileri de başladı. Öyle kolay değil Beşiktaş teknik, teknik direktörlüğü olmak. Bir silkelendi, kendine geldi ve dersini çok daha sıkı ve ağır çalışmaya başladı. Kafasını daha fazla vermeye başladı. O dönüm noktasıdır. İki, yönetim kurulu Ahmet Nur Çebi ve iki tane arkadaşını, üç tane arkadaşını yanına alarak o haftadan itibaren takıma çok yakın temasta bulunmaya başladılar. Prim meseleleri, maaş meseleleri, sorunları çözme meseleleri. Oradan bir işbirliği ve el birliğiyle bir çıkış yolu buldular. Dolayısıyla Sergen Hoca'nın ekibi, Murat Hoca'dan başta olmak üzere Ozan Hoca, işte Stefano, bunların hepsinin ekstra performansıyla bir özverisiyle takım buraya geldi. Burada pay dağıtacaksak büyük payı ben her zaman dediğim gibi Sergen Yalçın'a veriyorum. Öbürlerini de dağıtalım ama burada başkan ve hocanın herkesin görev tanımını iyi bilmesi, kendi görev alanında kalması ve kendi görev alanının gereklerini yerine getirmesi.
Hı hı.
Başkan başkanlığını yerine getirdi, takım üzerindeki hoca hocalığını yerine getirdi. E, ortaya da böyle bir tablo çıktı. Beşiktaş yıllarca çok paralar ödedi kullanmadığı oyunculara. Sezon başında da üç tanesini zaten kadro dışı bırakmak zorunda kaldı. Ama bu sezon kadrosundaki tüm oyunculardan verim almayı bildi. En sonunda Adem Ljajic, Gökhan Töre.
Evet.
En az süre alan Hasic bile katkılar yaptı Kayseri'de, orada burada. Herkesten verim almasını bildi. İşte ben bu yüzden Sergen Yalçın diyorum. Sergen Yalçın dememin sebeplerinden bir tanesi bu. Ben hep söylerim, teknik direktörlük benim için asla taktikten, teknikten ibaret değil.
Hı.
Akan oyunda değil. Herkes futbolu izliyor zaten. Tamam mı? Görüyorsun kenardan. Yani aşağı yukarı oyuncu değişikliklerini bile on değişikliğin sekizini tahmin ediyor izleyen adam, değil mi? Şu çıkacak, şunun yerine girecek diyor yani.
Tabii.
Kapanan takıma karşı diyorsun ki ya işte göbekten delecek ya da şut atacak. Her futbol izleyen on kişinin sekizi bunu biliyor. Ama Asıl kulübü ekonomik olarak rahatlatmak, takımın kadrosunu genişletmek, faydalanamayan oyuncuları dahil etmek, oyuncuların performansını yukarı çekmek, hepsini yaptı bu adam.
Hı hı.
Hepsini yaptı. Çer çöp kimse kalmadı diyebiliriz yani Beşiktaş'ta. Hepsini yaptı. O yüzden teknik direktörlük dersi veriyor. Teknik direktörlük örneği sergiliyor. Bir de sindirdiler adamı. Şimdi diyorlar ya bağırdığı için kazanıyor Sergen Yalçın. Ben de diyorum ki bağırdığı için değil, oynadığı için kazanıyor Sergen Yalçın'ın takımı. Sindirdiler adamı. Niye sindirdiler biliyor musun? İki maç bağırdı, iki maç konuştu. Kazandığı ve kaybettiği maçtan sonra ne X hocası kaldı, ne niye atılmıyorsu kaldı, niye kırmızı kart görmüyorsu kaldı. Adam o gün bugündür, dikkat et, şöyle yani eller cebinde ve sindirdiler adamı ve üstüne sindirdikleri gibi bir de bağıran adam Sergen Yalçın yorumları yapılıyor. Niye bir ay önceye dönüyorlar?
Hı hı. Hı hı.
Ya dediğiniz için bağırdığınız adam da atılmayayım diye, takımımı yalnız bırakmayayım diye elleri cebinde maç izliyor. Böyle bir adam mıydı Sergen Yalçın?
Evet.
İzlemiyor mu? Yani kaç maçtır elleri cebinde, e, kulübede bir oraya gidiyor, bir volta atar gibi bir oraya geliyor, maç izliyor adam.
Kapşonu da takıyor.
Evet, çünkü sindirdiniz adamı ve sindirmenize rağmen diyorsunuz ki bu adam işte bağırdığı için maç kazanıyor. Nerede bağırıyor? Nerede bağırıyor? Bağırdı, zamanında bağırdı. Bundan dört beş hafta önce, altı hafta önce bağırdı. Niye atılmıyordu oldu? X hoca boğdu oldu, bilmem ne oldu. Ya bırakın adamı, bir rahat bırakın.
<laughs> Çok haklısın.
Ne, ne istiyorlar yani? Ben bir, iki tane var açıklaması yaptı, şimdi niye yapmıştı? Yapma dediniz o zaman.
Evet.
Yapma dediniz, kızdınız. Yaptı, niye yaptı? Yapmıyor, niye yapmıyor? Bırakın bir adamı. Ya böyle ama hep ben derim, bir cümlem vardır. Zirvede rüzgar sert eser.
Heh.
Burası zirve, burada sert esiyor. Yani yapacak bir şey yok o zaman.
Doğru doğru. Aynen haklısın. Zirvede rüzgar sert eser. Şeyi soracağım aslında. Genç oyuncuların durumunu soracağım ben.
Evet.
Genç oyuncular Ersin iyi bir performans sergiledi e, dün de.
Güzel. Çok güzel.
E, yine Rıdvan dün yoktu ama Galatasaray hem de Karagümrük maçlarında iyi birer performans sergiledi.
Evet.
E, Aydın Asic girdiği zaman etkili oldu. Montero girdiği zaman etkili oldu. E, iyi bir Beşiktaş gördük. Hem öz kaynaktan çıkan hem de e, yabancı oyuncularda da e, yeteneklilerini hem bulup oynatan bir Sergen Yalçın vardı. Sen genç oyuncular hem öz kaynak hem de yabancılar hakkında ne düşünüyorsun?
Valla çok iyi şeyler <laughs> düşünüyorum. <laughs> İyi görüşlerim var onlarla ilgili. Ee, Ozan Hoca'nın varlığı çok önemli.
Evet.
Ee, onlarla beraber o çocuklar Ozan Hoca'yla büyüdü. Ozan Hoca şimdi Sergen Yalçın'ın direkt yardımcısı. O koordinasyonu da sağlamakta çok etkili.
Hı hı hı. Hı.
İki, büyük takım kalecisi ne iş yapar?
Maç alır.
Dün ne oldu?
Maç aldı.
Ya bak, Ndiaye'nin ayağından bir top aldı.
Evet, evet.
Onun dışında da birkaç pozisyonu var. Birkaç haftadır yapıyor bunu Ersin de çok dikkat çekmiyor.
Evet.
Dünkü birebir pozisyon olduğu için dikkat çekti.
Evet, evet.
Tamam mı? İşte böyle.
İşte böyle.
Güvendik bu arada ikimiz de yani.
Ha?
Ben hiç şey yapmam.
Net. Hiç en baştan beri. Net. Yani bir sürü bize kaleci alsın, kaleci alsın bunu yorumlayın diye her hafta sordular. Her hafta kaleci alması gerektiğini anlatın dediler.
Tabii.
Biz de dedik ki sezon bu çocuklarla bitecek.
Evet evet.
Bu çocukları aşağı çekmeyelim. O yüzden Ersin artık tamam Beşiktaş'ın kalecisi. Beşiktaş kaleci falan transferi yapmayacak. Yaparsa orta halli bir kaleci alır. Ersin'in önünü kapatmış olursun. Birinci sınıf bir kaleci pahalı. Beşiktaş'ın zaten alma şansı yok. Bir çocuk yakalamış devam edecek.
Hı hı.
Utku da arkasında. Rıdvan, ben çok rotasyona girmesi taraftarı değildim. Rıdvan ve Montero'nun. N'Sakala ve Wellington'un niyetlerine saygı duyuyorum. Çok iyi niyetleriyle oynuyorlar. Yapmak istiyorlar, başarmak istiyorlar, dahil olmak istiyorlar ama Montero ve Rıdvan'a göre gerideler. Yani hem pozisyon bilgisi hem böyle dinamik hata falan bunların hepsinde gerideler.
Hı hı.
O yüzden hoca bir şey oturtturdu değil mi? Bir omurga. Kaleci Ersin, Vida, Josef, Atiba, Abubakar.
Evet.
Bu hattan hiç vazgeçmiyor. Kenarlarıyla oynuyor hoca. Yani blok gibi, arabanın bloğu gibi kenarlarıyla oynuyor hoca.
Aha, aha.
Oraları değiştiriyor. otuz yedi yaşındaki adamın rotasyona ihtiyacı yoksa, her maç sahadaysa on dokuz yaşındaki çocuk hayli hayli her maç sahada olur. Ben anlıyorum hocayı. Hani üçer günlük maçlık periyotta herkes dahil olsun istiyor. Ama ben on dokuz yaşındaki bir, bir çocuğun üç günde bir maçı rahat kaldırabileceğini düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim.
Ben orada rotasyonda katılmıyorum çok.
Birazdan sorular da var. Ee, orada da tekrardan bu konuya değineceğiz zaten. Şunu da soracağım. Aslında transfer konusunda biraz bir çıtırdan şöyle bir geçsek e, iyi olur diye düşünüyorum. Kalede transfere ihtiyaç yok dedik. E, yapılmasın dedik yani en azından kendi fikrimiz. Ama şu an bir transfer ihtiyacı olduğu konuşuluyor. Ben bir önceki son iki program önce sana şunu demiştim. Ya dedim Beşiktaş iyi gidiyor. Acaba transfere yok, gerek mi yok diye düşünüyorum demiştim.
<laughs> Fikret Orman'ın lafıdır. Belki de hiç transfer yapmayız diye.
Heh. Yaptıkları da ortadaydı zaten.
<laughs>
Sen ne düşünüyorsun? Yani Hulk konusu. O kimyayı, o e, biyolojiyi neyse artık bozar mı sence?
Hulk bozmaz. Hulk'ta olay maaş. Hulk bozmaz. Çünkü Hulk üç, hücumun üç bölgesinde de oynuyor. Tam Sergen Hoca'nın sevdiği tarz.
Hı hı.
Yani Larin'i, Ghezzal'ı, Aboubakar'ı böyle bazen orada bazen orada kullandığı gibi Hulk'u da kullanabilir. Aboubakar'ı farklı da kullanabilir. Balotelli'ye şerh koydu. Mandzukic ile Hulk'a okey veriyor. O yüzden ben saygı duyuyorum ve diyorum ki Hulk'la oynayabileceğini ve oynatabileceğini düşündüğü için e, istiyor Sergen Hoca.
Hı hı.
Ama ben e, Mandzukic neredeysem oradayım. Sözleşme şartlarına bakarım. Sözleşme şartları Beşiktaş'ın gerçekleriyle uyuşuyorsa tabii ki Hulk'un gelmesini e, isterim, izlemek isterim.
Hı hı.
Beşiktaş'ın oyununu da gerçekten yukarı çeker. Çok e, kalite katar. Beşiktaş iki tane daha transfer yaptı aslında. Üç tane yaptı hatta. Bu sezon çok transferi var da. Kanadalı bir çocuk aldı bir doksan boyunda. E, ligin şu anda on iki golle kafasındaki zirvedeki iki üç isimden bir tanesi. Kaç paraya alırsın böyle bir adamı?
Tabii.
Bak, Şimdi bir yeni transfer daha var. Beşiktaş'ın en ihtiyaç olduğu bölgelerden bir tanesi on numaraya altı yedi milyon euroluk değeri olan bir adam.
Hı hı.
Maç çevirebiliyor. Böyle bir pot şut atıyor. ikiye bir yapıyor, alver yapıyor. Böyle bir adam.
Yüzü gülüyor. En güzeli.
Evet. Dün transfer.
Evet.
İlk maçında iyi oynadı. İnşallah bununla bak. Bunların hepsi transfer.
Kesinlikle.
O yüzden mesele zaten kulübedeki mevcut imkanlardan bir şeyler üretip çıkarman. Yoksa öbür türlüsünü herkes yapar, yapıyor. İstiyorlar, görüyorsun bak neler oluyor transfer.
Tabii tabii.
Herkes istiyor abi, gelsin o gelsin, bu gelsin, şu gelsin. Hiç canı yok Sergen Hoca'nın. Hiç canı yok, o mevcut malzemeden çıkartıyor. Yani mevcut malzemeden.
Asıl değerli olan da bu aslında bence.
Tabii MacGyver gibi, MacGyver vardı ya yani, telleri, soba borularını falan toplayıp tank yapıyordu.
Evet evet biliyorum.
Böyle değişik şimdi onun gibi yani MacGyver gibi hiç işe yaramayacağını düşündüğümüz, ya bu adam nasıl topçu olmuş kardeşim dediğimiz adamlar
Hı hı. Bak aynı aynı fikirde. Yani Larin'i ben Şenol Güneş zamanında işte hocanın tam arkasında izliyordum. Bir maçta denk gelmişti orada. Sol kanat oynuyor böyle. Şenol Güneş sol kanat oynatıyor. Forvet'te kim var hatırlamıyorum. Abi adam bilmiyordu ya topu. Bak yemin ederim bilmiyordu. <laughs> Larin topu öğrendi abi.
öyle hissettiriyordu en azından.
Abi bak hayır. Şimdi kenar oyuncu oynamak ya kenarda oynamak zor.
Tabii.
Direkt santrafor oynasan sıkıntı yok yani. Daha kolay e, kenara göre. Çünkü orada rakip beki kovalayacaksın. e, Kendi bekin çıkacağı zaman ne yapacaksın, nereye e, hareket edeceksin falan. Abi Larin bilmiyordu ya. Bak yemin ederim bilmiyordu yani. Ama şu an öyle değil. Larin bir topu indiriyor, bir sağına bakıyor, soluna bakıyor, kolunu omzunu Babel yapardı onu. Topu çok iyi saklardı.
Hmm.
Hepsini görüyoruz şu an Larin'de. Orada aynı fikirdeyim seninle yani.
Evet ya işte e, tükenmişlik sendromu yaşıyordu oyuncular.
Evet.
Tükenmişlik sendromunda yapabilecek yapabileceğin şeyleri de yapamazsın.
Hı hı.
Yeteneğinin olduğu şeyleri de yapamazsın. Onlar da körelir. Hepsi biter gider. O yüzden bunları gün yüzüne çıkardı. Bir silkelenip kendine geldi. Depresyondan çıktı Beşiktaş'ın bazı oyuncuları.
Hı hı.
Bir silkelenip tekrar hayatta gülmeye başladı. E, benim öyleydi. on altı yaşlarımda, on altı on yedi yaşlarımda çok ağır bir depresyona girdim. E, bir altı yedi ay sürdü. Böyle hayata küser insan. Hiçbir şey yapası gelmez. Yatayım, mal gibi yürüyeyim falan böyle yere bakayım. Hiçbir şey yapasın gelmez. Sonra oradan çıkış günümü hatırlıyorum. Çok iyi. Yani uzun süredir görüşmediğim, denk gelmediğim sokakta arkadaşlarıma denk geldim. Bir köşe başında dört beş kişi duruyordu. Yanlarına biraz takıldım. Baktım ki ben hep kendimi dinliyormuşum. Kendi kendime ediyormuşum. Hayata döndüm, güldüm, eğlendim, sohbet ettim onlarla, biraz muhabbete döndüm. O bir fanusun içinden çıkar gibi çıktım orada ve yeniden yapabildiğim şeyleri yapmaya başladım hayatta. Sergen Yalçın'ın gelişi de öyle oldu. Hayata küsmüş olan, futbolu unutmaya yüz tutmuş olan, depresyondaki gibi tavır gösteren birçok adam silkelenip kendine geldi. E, takıma dahil oldu. Bu minvalde iyi bir teknik adam olduğunun yanında iyi bir psikiyatrist de diyebiliriz Sergen Yalçın için.
Kesinlikle çok iyi de adam yönetimini de çok iyi yaptığını söyleyebiliriz.
Tabii adam olduğu için adam yönetiyor.
<laughs> Ee, şöyle şimdi e, ben dün akşam soru istedim Twitter'da arkadaşlardan.
Adam olduğu için.
Sana üç tane soru okuyacağım. Bu soruların sonucunda da senden kısa kısa cevaplar bekliyorum aslında. Bir tanesi Nevzat Öz isimli arkadaşımız. Ali Şansalan'ın performansını yorumlayabilir mi?
İki taraf için de atladığı kartlar var ve takdir haklarını doğru kullanmadığını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Kötü maç yönetti. İki taraf için de Beşiktaş'ın e, aleyhine çıkması gereken kartlar vardı. Mensah'ın falan basmaları vardı. Bunlar pozisyon gereği dersin, o dersin, bu dersin ama topu kaçırıp bastığın zaman bunlar kart. Ben de Ali Şansalan'ın kötü maç yönettiğini e, düşünüyorum. Özellikle kartlar konusunda.
Hı hı.
Ama Ali Şansalan'ın maçın sonucunu değiştirdiğini düşünmüyorum.
Gurbet Kartalı. Ekonomik durumumuz ortada ve transfer işi çok zor. Fakat Sergen hocamız maç sonunda sadece forvet transferi o da olursa dedi. <laughs> Sizce en azından sağ bek mevkine en azından yine yerli bir oyuncu olmazsa olmazımız değil midir?
Olmazsa olmazdır belki. Sergen Hoca da bunu düşünüp biliyordur. Ama şimdi Necip ve Dorukhan Rozier'in e, alternatifi olarak oynuyorlar ve gayet de iyi oynadılar oynadıkları zaman. Şimdi hoca oraları diyor ki bunları bir şekilde idare ederim bu iki oyuncu alternatifiyle. O yüzden benim alternatifsiz olan yerim e, forvet, santrafor.
Santrafor. Hı hı.
O yüzden Abubakar'ı yedekleyecek ya da Abubakar'la beraber oynayacak bir oyuncu bakıyor.
Anladım. Emre Kesici sanırım. M. Emre Kesici. N'Sakala ve Wellington ısrarını nasıl yorumluyor? Rotasyon diyerek sürekli Rıdvan ve Montero'nun kesik yemesi mantıklı mı?
Az önce söyledim, ben olsam Rıdvan ve Montero ile oynarım.
Söyle.
Çünkü Montero olmadığı zaman bir de sol stopere geçmek zorunda kalıyor.
Evet.
Sol stoper oynamak kolay değil. Sol stoper oynamak için ayağınızın iyi olması lazım.
Kolay.
Montero bunu iyi yapıyor. Sadece Montero'yu almış olmuyorsunuz. Stoperde yerleri de değiştirmiş oluyorsunuz. Ama şimdi bir hoca var ortada. Hep kazanarak geliyor. Ve bu eleştirilen tercihlerine rağmen maçları kazanıyor.
Evet.
Ne haklı o zaman, yapacak bir şey yok.
Winner, winner adam. Winner, cidden winner. Bir de Necip Uysal konuşalım hocam.
Doğum günüydü kardeşimizin.
<laughs>
Buradan da doğum gününü kutlayalım.
Senin o yorumun hala aklımda benim. Beşiktaş'ın postmodern Rıza Çalımbay'ı demiştin.
Evet.
Dün de doksanıncı dakikada az daha giriyordu.
<clears throat> Giriyordu.
Yani yok dedi falan bir şey oldu orada. Ya bir şey olduğundan söylemiyorum tabii de yani girmedi Necip ama girse yani bir sarı kart da o görürdü herhalde, öyle düşünüyorum.
Ee, şey duran top kullanıyordu Alanya. Boyu uzun diye Josef'i tutmak istedi. Nitekim gelen korneri de kafayla Josef uzaklaştırdı o dakikadan sonra. Necip Beşiktaşlıların canı ciğeri. Necip artık hani Beşiktaş'ın şeyi demek bile yani oğluna kızına demezsin değil mi? Ya bu ev senin evin, bu burası baba evin senin falan demezsin.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öyledir zaten yani. Bunu söylemeye gerek kalmaz. Necip de öyle. Necip Beşiktaşlıların canı ciğeri. İyi ki var Necip Uysal.
otuz, otuz yaşına gelmiş yani.
Gelmiş ya. Yani ne ara büyüdün de yani derler ya bayram ziyaretlerinde falan böyle şey yaparsın.
Değil mi?
Ne ara büyüdün de falan hani kocaman olmuşsun.
<laughs> Değil mi? Değil mi?
Ne ara büyüdü bilmiyoruz yani Necip.
Abi çok teşekkür ederim. Var mı son söyleyeceğin herhangi bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yok, teşekkür ederim. Gayet keyifliyiz. E, keyifli de bir program oldu.
Evet.
Ligin ikinci yarısı bu hafta itibariyle Trabzonspor maçıyla başlıyor. E, umarım adil e, ve Beşiktaş'ın performansını devam ettirdiği bir lig olur.
Evet.
E, bu ilk yarıda bu kadar patırtı kütürtü bağırtının ikinci yarıda telafi edilmeye çalışılmaz. Hak edenin kazandığı Ortaya terini, yüreğini, mücadelesini koyanın kazandığı bir lig olur.
Evet.
Kim kazanacaksa. Tabii ki Beşiktaş'ın bu performansını devam ederek kazanması da temennimiz.
İnşallah. Teşekkür ederim. Ergin Aslan'la Beşiktaş gündeminde ilk yarının genel değerlendirmesini yaptık. Ben sizlere teşekkür ederim programa gösterdiğiniz ilgiden ötürü. Haftaya tekrardan Trabzonspor maçının galibiyetinden sonra burada olmak dileğiyle herkese keyifli bir hafta diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.